Cambly, ana dili İngilizce olan eğitmenlerle konuşarak İngilizcenizi geliştirebileceğiniz online bir platform. Üstelik şu anda Cambly'de yılın en büyük indirimi var. on iki aylık tüm paketlerde tam yüzde altmış indirimden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanın, İngilizce konuşmaya başlayın.
Bizce doğru olan etikette yazanları değiştirip adına inovasyon demek yerine insanların gerçekten ihtiyacı olan ürünleri doğru şekilde üretmek. Hayatındaki gereksiz tüketimi azaltma konusunda ciddi misin? O zaman tak nokta com nokta tr'ye tıkla ve kişisel bakımını sadeleştirerek başla.
yirmi beş Ocak bin dokuz yüz yetmiş sekizde soğuk bir Rusya akşamında dünyaya geldiğinde kimse onun film gibi bir hayatı olacağını tahmin edemezdi. Henüz kırk dört yaşında ama şimdiden Ukrayna'nın tarihine geçmiş durumda. Komedyen, senarist ve yönetmen. iki bin on sekizi iki bin on dokuza bağlayan gece Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıklamadan önce aktif siyasette hiç adı geçmemişti. Fakat o geceden sadece beş ay sonra Ukrayna'nın Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturacaktı. Birkaç yıl önce bir komedyen olarak bilinen bu genç lider bugün Cumhurbaşkanı ve ülkesinin Rusya işgaline karşı yürüttüğü direnişin liderliğini üstlenmiş durumda. Ben Ozan Gündoğdu. Trend Topik'in yüz on üçüncü bölümünün konusu Volodimir Zelenskiy. Zelenskiy bugün kırk dört yaşında. Berlin Duvarı yıkıldığında on bir yaşındaydı. Ülkesi Ukrayna, Sovyetler Birliği'nden ayrılıp bağımsız devletler topluluğuna katıldığındaysa Zelenskiy yalnızca on dört yaşına yeni basmıştı. Bu kadar karmaşık politik çatışmaların ortasında apolitik bir gençlik yaşasa da ülkesinin içinden geçtiği ağır ekonomik şartlar herkes gibi onu da derinden etkiledi. Hukuk eğitimi aldı ama bu alanda çalışmadı. Bunun yerine on yedi yaşında, yani bin dokuz yüz doksan beşte yerel bir komedi ekibiyle birlikte ülkenin en önemli komedi yarışmasına katıldı. İki yıl sonra, yani bin dokuz yüz doksan yedide kendi komedi ekibini kurdu ve çeşitli T V ekranlarında boy göstermeye başladı. iki bin üçte ise Zelenskiy ve komedi takımı Ukraynalı T V kanalı bir artı bir için T V programları üretmeye başlamıştı bile. Yani Zelenskiy'nin komedi kariyeri son derece genç yaşta ve son derece başarılı biçimde yükseldi. Bu tarihten on altı yıl sonra iki bin on sekizi iki bin on dokuza bağlayan anlarda tüm ülkenin T V ekranlarına kilitlendiği bir anda Zelenskiy yine bir artı bire çıktı ve ulusun tarihine geçecek bir konuşmayla Cumhurbaşkanı adayı olduğunu açıkladı.
Я обіцяю вам піти в президенти України. І одразу виконую. Я іду в президенти України.
Zelenskiy'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığı şaşırtıcıydı ancak tümüyle beklenmeyen bir gelişme de değildi.
Давайте зробимо це разом.
Çünkü Zelenskiy programları reyting rekorları kıran, yüzü halk tarafından en çok bilinen isimlerden biriydi ve sadece bu da değil. Ona asıl şöhretini kazandıran, hayatında bir kırılma noktası olan ve başkanlık koltuğuna taşıyan kilometre taşı iki bin on beş Ukrayna yapımı bir komedi dizisiydi. Evet, Halkın Hizmetkarı. Dizinin baş karakteri bir tarih öğretmeni, bir lisede çalışıyor ve bizzat Zelenskiy tarafından canlandırılıyor. Ukrayna'da bir okulda görev yapan bu öğretmen bir gün okulda tüm Ukrayna halkının bildiği ve deneyimlediği ortak sorunlar üzerine hararetli bir tartışmaya girişiyor.
Потому что достали все эти м***ки вот здесь, понимаешь? Теперь, сука, они заставляют детей будки ваши строить. Знаешь почему?
Yolsuzluk, kötü yönetim, oligark düzeni, bunlar üzerine hararetli bir konuşma yapıyor dizide Zelenskiy. Öğrencilerinden biri bu konuşmayı gizlice videoya alıp internete yükleyince de olanlar oluyor. Video viral olup milyonlar tarafından izleniyor ve bu milyonlar bir öğretmenin ardında bir araya geliyor. Öğretmen kazandığı bu desteği de arkasına alıp siyasete girmeye karar veriyor ve bir sabah
Здрасте.
Василий Петрович Голобородько?
Да.
Доброе утро, господин президент.
devlet yetkililerinin evine gelmesi ve haber vermesiyle Ukrayna'nın yeni cumhurbaşkanı olduğunu öğreniveriyor. Zelenski'nin oynadığı bu karakterin başkan olduktan sonra da çizdiği portre bahsetmeye değer. Ne yapıyor? Oligarklara savaş açıyor mesela. Ukrayna'nın hayali. Yolsuzluklarla mücadele ediyor. Ve tüm bunları yaparken de ayakkabılarından birinin bağcığı açık, ofisinin anahtarını ise çorabının içinde saklayan biri. Sıradan halktan biri yani. Evinden başkanlık sarayına bisikletle gidip geliyor. Sadece bazı Avrupa Birliği ülkelerinde görebildiğimiz o bisikletli başkan portresini Ukrayna'ya taşıyor. Avrupa'ya da böylelikle ufaktan göz kırpıyor. Yani bu hikaye, Zelenski'nin Halkın Hizmetkarı dizisindeki bu hikaye adeta bir peri masalı gibi. Ama işte böyle şeyler hep masallarda olmuyor. Halkın Hizmetkarı dizisinin üçüncü sezonu seçimin ilk turundan sadece birkaç gün önce yayınlanıyor. Zelenskiy bu sezonda tam anlamıyla da seçim startını veriyor. Mesela ne yapıyor? Mesela Ukrayna Cumhurbaşkanı'na sataşıyor. Diyor ki nasıl oluyor da Ukrayna en zengin cumhurbaşkanına sahip en fakir ülke? Bu şekilde rakibi ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Poroshenko'nun bir buçuk milyar dolarlık servetini halkın diline doluyor. Seçim kampanyasında zaten Ukrayna'nın güç ve servet sahiplerine, yani Ukrayna oligarklarına karşı bir zemine kuruyor. Ama Zelenski'nin oligarklarla ilişkisi biraz karmaşık. Zelenskiy hakkındaki en önemli spekülasyon Onun Ukraynalı oligark Ihor Kolomoyski ile olan ilişkisi. Spekülasyonun birkaç dayanağı var. Bunlardan en meşhuru Zelenski'yi meşhur eden T V kanalı bir artı birin sahibinin bizzat Kolomoyski olması. Zelenskiy iki bin üçteki T V kariyerine bu kanalda başladı. Zelenski'nin Ukrayna'nın ideal cumhurbaşkanı canlandırdığı Halkın Hizmetkarı dizisi yine bu kanalda yayınlandı. Ve Zelenskiy Cumhurbaşkanlığı adaylığını yılbaşına dakikalar kala yine bu kanalda açıkladı. Bu haliyle Kolomoyski'nin medya gücünün Zelenski'nin arkasında durduğunu söylemek yanlış olmaz. Ancak Kolomoyski ve Zelenskiy arasındaki ilişkinin tek dayanağı bir artı bir kanalı değil. Yani Kolomoyski Zelenski'nin yalnızca patronu değil. yirmi Mayıs iki bin on dokuzda başkanlık koltuğuna oturan Zelenski'nin ertesi gün Cumhurbaşkanlığı İdaresi Başkanlığı'na atadığı isim kim dersiniz? Kolomoyski'nin avukatı olan Andriy Bohdan. Oligarklarla mücadele sözü veren Zelenski'nin Kolomoyski ile kurduğu bu izaha muhtaç ilişkisi hep sorgulandı ve onun halk nezdindeki popülaritesinin zedelenmesine neden oldu. Zelenskiy Bohdan'ı artan eleştiriler üzerine iki bin yirmide görevinden aldı. Daha sonra iki bin yirmi birde ortalığa dökülen Pandora Papers ya da Pandora belgeleri Zelenski'nin Kolomoyski ile olan ilişkisini yine gündeme taşıdı. Belgeler Zelenskiy ve onun T V prodüksiyon ortaklarının iki bin on ikide oluşturulan bir offshore şirketler ağının paydaşı olduğunu gösteriyordu. Bu şirketler ağının bir diğer ortağı da Kolomoyski'ydi. Zelenskiy iddiaları reddetmekle yetindi ancak Pandora Papers sızıntıları Zelenski'nin popülaritesine gölge düşürdü. Volodimir Zelenski'nin son zamanlarda en çok sözü edilen özelliği Yahudi olması. Kendisinin dini kimliğine bu kadar vurgu yapılmasının nedeni ise Ukrayna'daki neonazilere ilişkin iddialar. Hiç de hafife alınabilir iddialar değil. O kadar ki Putin'in Ukrayna'ya başlattığı askeri operasyon için öne sürdüğü meşruiyet dayanaklarından biri Ukrayna'daki neonaziler oldu.
Бендеровцы и неонацисты выставляют тяжелое вооружение, в том числе системы залпового огня, прямо в центральных районах.
Putin harekatın nihai hedefini Ukrayna'nın NATO silahlarından ve neonazilerden arındırılması olarak açıklıyor. Neonazi iddialarına karşı Zelenski'nin en önemli argümanı da kendisinin Yahudi olması, hatta ailesinden bazı isimlerin Holocaust döneminde kaybetmiş olması. Holocaust yani Yahudi soykırımı döneminde. Zelenskiy bu yüzden ben nasıl Nazi olabilirim diyor. Bütün savaş boyunca Sovyet ordusu için savaşan dedeme açıklayın bunu diye ekliyor. Yani aslında argümanları kuvvetsiz değil Zelenski'nin. Gerçekten de Zelenskiy neonazi falan değil. Bu çok absürt bir iddia olur. Öte yandan Ukrayna'nın aşırı sağ grupları iki bin on dokuzdaki seçimlerde Zelenski'yi de desteklemiyor. Bu grupların Ukraynalılar arasındaki popülaritesi de çok yaygın değil. Ama azımsanmamalı da. Bu kadar radikal bir grup Ülkenin Nazi mirasını sahiplenen en büyük partisi mesela Svoboda iki bin on dokuz seçimlerinde yüzde iki nokta yirmi beş oy alıyor. Fakat iki bin on ikideki oy oranı yüzde ona yakındı. Tabii Ukrayna'daki neonazilerin gücü oy oranlarından kaynaklanmıyor. Bu nedenle Zelenski'nin Yahudi olması ya da neonazi partilerinin yüzde beşlik seçim barajını geçebilecek kadar oy alamaması Ukrayna'nın neonazi gerçeğini küçültmüyor. Bu gerçeği doğru yorumlayabilmek için biraz geçmişe bakmakta fayda var. Niye Ukrayna neonazilerle anılıyor?
Cambly'de tamamı ana dili İngilizce eğitmenlerle birebir ya da grup derslerinde İngilizce konuşabilirsiniz. Üstelik Cambly'de tamamen sizin seçtiğiniz saat ve günlerde sıfırdan gramer öğrenebilir, aksanınız üzerine çalışabilir ve ders programlarıyla kapsamlı bir İngilizce eğitimi alabilirsiniz. Şu an Cambly'de yılın en büyük indirimi var. on iki aylık tüm paketlerde net yüzde altmış indirimden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanarak ayda iki yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla bugün İngilizce konuşmaya başlayabilirsiniz.
Bugün birileri için tak teslimat günü. Esnek abonelik sistemimiz ile hayatını sadeleştiriyoruz. İstediğin kişisel bakım ürünlerini istediğin sıklıkta kapına ulaştırıyoruz. Tak nokta com nokta tr'ye gir, abone ol, bittikçe yenisi gelsin. Diş macunun, şampuanın, el sabunun hiç bitmesin. Çünkü Tak, senin hayatında kişisel bakımdan daha önemli olan şeylere odaklanmanı istiyor.
Konu neonazilerse İkinci Dünya Savaşı yıllarına şöyle bir göz atalım. Adolf Hitler bin dokuz yüz kırk birin yazında Sovyetler Birliği'ne dönük Barbarossa Harekatı'na başladığında Hitler'in birliklerinin ilk adım attığı yerlerden biri Ukrayna topraklarıydı. Alman orduları harekatın ardından sadece birkaç hafta sonra Kiev'i işgal etmiş ve yaklaşık üç yıl boyunca Kiev Naziler tarafından yönetilmişti. Fakat Ukrayna'ya giren Naziler Sovyet direnişiyle karşılaştığı kadar Nazi işbirlikçisi Ukrayna milliyetçilerini de gördü. Nazilerin Sovyetler Birliği ile girdiği savaşı kazanması demek Ukrayna'nın bağımsız olabilmesi anlamına gelebilirdi. İşte tarihin bu kanlı evresi Ukrayna'ya çok tartışmalı bir ismi hediye etti. Kim bu isim? Stepan Bandera. İkinci Dünya Savaşı'nın Ukraynalı Nazi işbirlikçisi. bin dokuz yüz kırk dörtte Sovyetlerin Nazileri Ukrayna'dan çıkarmasının ardından Bandera da Almanya'ya kaçtı ve oradan Ukraynalı milliyetçileri Sovyetlere karşı direnişe çağırdı. Bu sırada Nazilerden silah ve finansman desteği aldı. bin dokuz yüz elli dokuzda ise Sovyet istihbaratı K G B tarafından suikast sonucu öldürüldü.
Bandera'nın doğum tarihi olan bir Ocak ülkede sadece yeni yıl heyecanıyla geçmiyor. Neonazi geçmişli Svoboda ve Sağ Sektör gibi parti ya da örgütler her yıl bir Ocak'ta Nazi işbirlikçisi Bandera'nın anmalarını da yapıyor. Mesela oy oranı iki bin on ikide yüzde ona yaklaşan, son seçimde ise yüzde iki nokta yirmi beş oy alan Svoboda Partisi, Nazilerin altı yüz Polonyalı'yı katlettiği Yalova Dolina katliamının yıl dönümünde zafer kutlamaları yapıyor. Hatta iki bin dörtteki turuncu devrimden sonra Cumhurbaşkanı olan Yuşçenko, Bandera'nın anısını yaşatmak için ona Ukrayna'nın kahramanı madalyası bile veriyor. Peki Rusya'nın sürekli sözünü ettiği neonazilerin Ukrayna'daki gücünün boyutu ne? Yani bir savaşa gerekçe olabilecek güçteler mi? Bu sorunun cevabını verebilmek için iki bin on dörtte yaşanan Euromaidan gösterilerinin arkasındaki güç bileşimine bakılabilir. Bu gösterilerde Rusya yanlısı Yanukoviç'i devirmek dışında hiçbir ortak paydası olmayan A B yanlıları ve neonaziler bir araya geldiler. Ancak neonazilerin farkı gösterilerin şiddet pratiğini ellerine almalarıydı. Bu nedenle sayıları az da olsa örgütlü yapıları nedeniyle Yanukoviç'in devrilmesi ve ülkeyi terk etmesinde son derece etkili oldular. iki bin on dörtte göreve gelen Poroshenko hükümeti de neonazileri bu anlamda mükafatlandırdı. Yani aslında Poroshenko ile neonaziler arasında çok daha güçlü ilişkiler vardı Zelenski'ye kıyasla. Hükümette neonazi kimlikli Svoboda Partisi'ne Başbakan Yardımcılığı, Tarım Bakanlığı ve Savunma Bakanlığı gibi kritik koltuklar verildi. Oy oranları azdı ama hükümette etki güçleri son derece yüksek oldu. Poroshenko'nun İçişleri Bakanı Arsen Avakov göreve geldikten hemen sonra İçişleri Bakanlığı'na öz savunma ve sağ sektör üyelerinin yerleştirileceğini duyurdu. Avakov'un İçişleri Bakanlığı görevine Zelenskiy döneminde devam ettiğini de kayda geçirelim. Fakat buna karşılık neonazilerin iki bin on dokuz seçimlerinde Zelenski'yi desteklemediklerini de söyleyelim. Yani Zelenskiy için neonazi demek mümkün değil ama neonazilerin Ukrayna'daki etki alanını da küçümsememek gerekiyor. Çünkü Ukrayna milliyetçiliği demek Rusya'ya karşı verilen bağımsızlık mücadelesi demek. Rusya'ya karşı verilen bağımsızlık mücadelesi demek Avrupa Birlikçi olmak demek. Bu şemsiye altında A B yanlısı liberaller de neonaziler de buluşabiliyor. Tıpkı iki bin on dörtte Yanukoviç karşısında olduğu gibi. Gördüğünüz gibi Türkiye'den bakarak Ukrayna'yı anlamak oldukça zor. Hele ki savaş hakikati bu kadar eğip bükerken. Ne yapıyorlar? Mesela medya Batı yanlıları ve Rus yanlıları olarak bölünmüş durumda. Bir taraf neonazi gerçeğini örtbas etmeye çalışıyor, görmezden geliyor. Diğer taraf ise bu gerçeği savaşın bahanesi haline getiriyor. Bir taraf NATO'yu bir sivil toplum örgütüymüş gibi toz pembe gösteriyor. Diğer taraf ise Ukrayna'nın bağımsızlığına saygı duymuyor. Ukrayna'nın neonazi gerçeği Rusya'nın işgalinin bir gerekçesi olunca taraflar gerçeği eğip büküyor sürekli. Dolayısıyla hakikat giderek bizden uzaklaşıyor. Bu noktada Neonazi milislerinin iki bin on dört ve iki bin on beşte imzalanan Minsk protokollerini sabote ettiğini de vurgulayalım. Bu protokollere göre Ukrayna'nın Luhansk ve Donetsk bölgeleri silahsızlandırılacak ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı ya da kısa adıyla AGİT. AGİT gözetiminde Rusya ve Ukrayna sınırı gözetim altında tutulacaktı. İki ülke arasındaki yegane diplomatik çözüm de bu protokoller, Minsk protokolleriydi. Fakat büyük ölçüde neonazilerin bölgedeki sabotajları ve Kiev yönetiminin irade eksikliği sonucu bu protokoller uygulanmadı. Uygulanmadı ve sonuç itibariyle aslında Putin'in de biraz işine gelmiş gibi duruyor saldırıya bahane yaratma açısından. Zelenski'ye geri dönelim. Savaş istiyor muydu? Savaşçı bir lider miydi? Agresif bir Ukrayna milliyetçisi miydi? Kesinlikle hayır. Bilakis Zelenskiy savaşı bitirme vaadiyle seçildi. Seçildikten sonraki ilk konuşmasında bu savaşı biz başlatmadık ama bitirmek bizim elimizde diyordu. Rusya ile barış masasına oturmak ve Donbas krizini tatlıya bağlamak Zelenski'nin en büyük arzusuydu. Fakat koltuğa oturmadan önce söylediklerini koltuğa oturduktan sonra hayata geçirmekte zorlandı. Bir kere oligarşik bir düzenin apolitik bir lideri olarak Ukrayna'nın başındaydı. Yani bütün güç Zelenski'nin elinde de değildi. Ayrı bir sistem işliyordu Ukrayna'da. Bu haliyle vaatlerini yerine getiremeyen, popülaritesi iki bin on dokuza göre epey azalmış bir cumhurbaşkanından bahsediyorduk. Böyle diyorum çünkü Rusya'nın Ukrayna'ya dönük üç koldan başlatmış olduğu işgal girişimine kadar kimse Zelenski'den ülkesinin direnişine bu kadar güçlü liderlik yapabileceğini kestirememişti. Yani aslında Zelenskiy işte böyle komedyen, ciddiye alınmayan bir figür gibi resmediliyordu ama son derece güçlü çıktı. on yedi yaşında komedyen olarak başladığı kariyerine yirmi dört yıl devam eden, kırk bir yaşında da Cumhurbaşkanı olan bu genç isim bir anda bir savaş kahramanı oluverdi. Ukrayna halkıyla iletişimini büyük ölçüde sosyal medyaya koyduğu videolarla gerçekleştiriyor. Belki görüyorsunuzdur. Kameralarla olan iyi ilişkisini liderliği için kullanıyor. Putin ile Zelenskiy karakterleri üzerinden süren psikolojik savaşta Putin otokrat ve soğuk bir lider imajı veriyor. Bu haliyle son derece antipatik bir görüntüsü var Putin'in. Buna karşılık Zelenskiy ise ülkesini işgalci Rusya'ya karşı bir arada tutan ve ordusunu bırakıp kaçmak yerine kalıp savaşmayı yeğleyen bir lider imajı çiziyor. Objektif bir gözle baktığımızda bu psikolojik savaşı halkla güçlü iletişimi sayesinde Zelenskiy önde götürüyor. Ama tabii Batı medyasının desteğini de atlamamak lazım.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут.
Голова Офісу президента тут.
Yaptığı konuşmalar ve Kiev sokaklarından paylaştığı görüntülerle işgal altındaki Ukrayna halkının motivasyonu diri tutuyor.
Прем'єр-міністр Подоляк тут.
Kaçmıyor, kırk beş milyon Ukraynalıyı vatanları için direnişe çağırıyor.
Наші.
Görünen o ki etkili de oluyor. Zelenskiy an itibariyle ülkesinde bir kahraman olarak anılıyor. Tarihin ne getireceği belli olmaz ancak henüz kırk dört yaşında bu genç lider ülkesini bu bataktan kurtarabilirse eğer muhtemelen yıllarca siyaset sahnesinde kalacak ve dünya onun ismini yıllarca, belki on yıllarca hatırlayacak. Ancak Ukrayna'nın saplandığı bataktan çıkmaması halinde tarih mahkemesi Zelenskiy'e acımasız davranabilir. Trend Topic'in yüz on ikinci bölümünde Putin'e odaklanmıştık. Bu bölümde ise konumuz Zelenskiy oldu. Savaşın konuşulmayan portrelerine ve ele alınmayan konularına odaklanmaya devam edeceğiz. Bir sonraki bölüme kadar barışın kıymetini bildiğimiz günler dilerim. Hoşça kalın.
Cambly ve Cambly Kids'te on iki aylık tüm ürünlerde geçerli net yüzde altmış indirimi kaçırmayın. Ayda iki yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla yılın en büyük indiriminden tükenmeden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanmayı unutmayın.
Temiz ve canlı hissetmek hepimizin ihtiyacı. Tak, bir dizi üstün formüllü ürün sunarak kişisel bakımını basitleştirmene yardımcı olur. Sadece gereken kişisel bakım ürünlerini kullanarak sen de aşırı tüketimin karşısında durabilirsin. Seni tak nokta com nokta tr'ye bekliyoruz.